Bir tanesi. Çünkü oldukça başarılı yapıyor her şeyden önce ve akıllı bir tool. Diyelim ki bu daireyi az önceki gibi seçmek istiyorsunuz. Önce buradan fırçamızın boyutunu seçebilirsiniz. Mesela çok da büyük fırça boyutlarıyla çalışmak iyi değildir bu arada. Diyelim ki 85. Gördüğünüz gibi üzerinde artı var mouse cursor'unun. O seçimini pozitif yönde yaptığını belirtiyor. Yani buraları seçiyorum ben. Gördüğünüz gibi seçiyorum, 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 seçiyorum. Gördünüz mü? Ortadaki beyaz yeri tamamen seçtim hemen hemen ve diğer seçim araçlarından çok hızlı ve çok daha kolay seçtim. Dışındaki siyah bölmeyi de seçiyorum şimdi. Bakın ben tek tıklamamla o zaten akıllı olarak oraya aldı. Yine tıkladım, aldı. Dış bölgeleri seçmek biraz daha zor tabii. Hemen hemen istediğim sonucu aldım. Biraz daha yakınlaşıp fırçanızı küçültebilirsiniz. Klavye kısa tuşlarını, kısa yol tuşlarını kullanıyorum buralarda. Size onu yine göstereceğim. Ne kadar iyi bir seçim yaparsanız o kadar iyi söylediğim gibi. Ama mesela bazı yerlerde taşmış. Yani çok yaklaştım. Seçim şurada taşmış gördüğünüz gibi. Daha önce bahsetmiştim ya Shift ve Alt tuşlarını kullanın diye. Bunda da Alt tuşuna basılı tuttuğum zaman gördüğünüz gibi artı olan kısım eksi oluyor. Bakın. Ve o seçimi oradan kaldırmamıza yarıyor. Yani eksi tuşuna basılı tutarak buralara tıklarsanız o seçimler içine girmiş oluyor. Yani daha düzgün bir seçim yapmanıza yarıyor. Gördüğünüz gibi hiç de fena olmayan bir seçimi burada yapmış oldum. Kullandığımız tool Quick Selection Tool'du. Şimdi o selection'ı yine deselect yöntemiyle kaldırıyorum. Hiçbir şey seçmemiş oldum. Magic Wand Tool'sa direkt renkleri veya kontrastı kendiliğinden bilen bir araç. Ama biz fotoğrafçılar bunu çok kullanamıyoruz. Çünkü bizde fotoğraflarımızda fazlaca renk var. Aynı renkten birden fazla yok. Mesela Magic Wand Tool'da şu bölgeye bir dokunayım isterseniz. Bakın çok oldukça garip bir seçim yapıyor. Çünkü gri'nin benzer tonlarının bulunduğu yeri seçiyor. Ama yani biz bunu fotoğrafçılıkta açıkçası kullanamıyoruz. Keşke kullanabilsek. Grafikerler oldukça fazla kullanır bunu. Çünkü aynı renk olan yerleri tek tıklamayla seçebiliyor. Ben yine deselect yöntemiyle bu seçimi kaldırıyorum. Bir alttaki Crop Tool, Perspective Crop Tool, Slice Tool, Slice Select Tool'dan bizim hemen hemen tek kullandığımız şey Crop Tool burada. Crop zaten isminden de anlayabileceğiniz gibi kırpma aracı. Crop'a bastığınız an fotoğrafın sağında solunda belli seçenekler göreceksiniz. İsterseniz onları kullanabilirsiniz. Yani bu fotoğrafı değil de mesela ben bu otel fotoğrafını kırpmak istiyorum diyelim ki.
Buradan çekebilirsiniz. Diyelim ki böyle çektiniz. Yeni fotoğrafınız, Enter'a bastığınız zaman yeni fotoğrafınız bu oldu. Veya Ctrl Z veya Mac'te Command Z tuşlarını kullanarak bir geri gelebilirsiniz. Bütün Windows programlarında olduğu gibi. Yine crop tuşuna bastığınız zaman içinden herhangi bir alanı siz kendiniz de croplayabilirsiniz. Şu şekilde. Ben kendim seçtim bunu mesela. Veya crop seçili haldeyken yine onu gördüğünüz gibi taşıyabiliyorsunuz istediğiniz yere. Crop tool da bu şekilde. Veya crop'un farklı kullanım alanları var. İçeriye doğru veya dışarıya doğru da kullanabiliyorsunuz crop'u. Yani diyelim ki bir fotoğrafın etrafında bir çerçeve oluşturmak istiyorsunuz. Hemen böyle yanlardan ufak ufak çekebilirsiniz. Ve Enter'a bastığınızda gördüğünüz gibi çok güzel beyaz çerçeveli bir fotoğrafınız olmuş oldu. Tabi sağdan biraz fazla çekmişim sola göre mesela. Onları kendiniz daha sonra yine Crop Tool'u kullanarak hafif daraltabilirsiniz mesela. Bu tip kullanım araçları, kullanım yöntemleri mevcut Crop'ta da. Crop biz fotoğrafçıların dediğim gibi çok fazla kullandığı bir yöntem. Çünkü her zaman kadrajımızda istemediğimiz objeler olabiliyor. Bu istemediğimiz objeleri de genelde kırparak veya klonlayarak veya Photoshop'ta bir şekilde yok etmeye çalışarak onlardan kurtulmaya çalışıyoruz. Crop Tool'la eski haline de fotoğrafı getirebilirsiniz bu arada. Bahsettiğim gibi. Bu arada arka plan az önce göstermiştim tabi, beyaz bildiğiniz gibi. Onu tamamen siz yine rengini daha sonra değiştirebilirsiniz. İsterseniz siyah yapabilirsiniz vesaire. Bunları yine göstereceğim. Burada Crop Tool'da göstermiş olduk. İlk başına gelelim fotoğrafın. İlk açtığımız şekli buydu. Crop'un bir altında da Eyedropper, Color Sampler, Ruler ve Node Tool var. Bunlardan fotoğrafçıların en çok kullandığı yine Eyedropper Tool. Yani damlacık gibi düşünün bunu. Bunu da bu çiçekli güzel resimde gösterelim. Diyelim ki bir renk almanız gerekiyor. O rengi başka bir yerde kullanacaksınız. Bu rengi bu Eyedropper Tool'u kullanarak alabilirsiniz. Gördüğünüz gibi Photoshop'ta burada siyah ve beyaz kısım var. İlk Photoshop'u açtığınızda siyah ve beyazla gelir. Bunu isterseniz değiştirebilirsiniz. Yani siyahın üstüne tıkladığınızda bütün renk skalası zaten karşınıza geliyor. İstediğiniz rengi seçebilirsiniz. Renk kullanmak istiyorsanız ama diyelim ki siz fotoğrafın içinden bir renk seçmek istiyorsunuz. Ben çiçeğin burasındaki bu pembe rengi çok beğendim mesela. Ve ben oraya bastığım an, bakın şu an mouse'la bastım ve bırakmadım. O rengi zaten orada görüyorsunuz. Pembemsi, şeker pembe gibi. Ve o renk siyahın yerini almış durumda. İsterseniz artık bu renkle buraya işte boyama, çizim veya ne isterseniz yapabilirsiniz. Tekrar bunu siyah almak içinse kırmızının üstüne basıp herhangi bir siyah seçmeniz mümkün. Bu Eyedropper Tool'u özellikle dijital makyajda vesaire çok kullanırsınız.
Yan taraftan uygun rengi alma, almama gibi yöntemlerle kullanabilirsiniz. Eyedropper tool'u da burada göstermiş oldum. Bunu da tekrar siyah alayım. Onun da bir yöntemi var. Daha sonra yine göstereceğim size. Diğer tool'lar bizim çok işimize yarayan tool'lar değil. Dolayısıyla bu dersimiz diğer derslere göre biraz daha uzun oldu. Ama en azından ilk baştaki 2, 4, 6 tane seçim araçları genelde öğrenmiş olduk. Önce Move Tool'u gördük. Fotoğrafımızı hareket ettirebildiğimiz. Rectangular Marquee Tool'u gördük. Dikdörtgen seçim aracı. Altında Elliptical Marquee Tool'u gördük. Elips veya yuvarlak seçim aracı. Bir altında Lasso, Polygonal ve Magnetic Lasso tool'ları gördük. Lasso Tool biraz daha serbest, poligonal mouse'unuzla takip edebileceğiniz bir seçim aracı ve Magnetic Lasso Tool'da siz devam ederken arkanızdan manyetik olarak bir seçim yapan bir araç. Quick Selection ve Magic Wand Tool'dan Quick Selection Tool biz fotoğrafçıların en çok kullandığı araç. Size de onu kullanmanızı genellikle tavsiye edeceğim. Altında Crop Tool, kırpma aracı. Fotoğraflarımızı bununla kırpabiliyoruz. Onu gösterdim. Bir altında da Eyedropper Tool, yani renk alma, damlacık aracı gibi tool'larımız, araçlarımız burada mevcut. İlk altı tool'u burada görmüş olduk. Daha sonra bir altındaki artık biraz daha Photoshop diyebileceğimiz, daha piyasada shoplama diye tabir edilen kısmı göreceğiz. Devam ediyoruz.